Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Son dakika haberi, geçtiğimiz günlerde 5.9 büyüklüğündeki deprem ile sarsılan Düzce'de bugün saat 6.57'de 4.3 şiddetinde bir sarsıntı meydana geldi. Deprem, İstanbul başta olmak üzere Bolu ve Sakarya gibi bazı illerde de hissedildi. 23 Kasım 2022'de sabahın erken saatlerinde Düzce'de 5.9 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Gölkaya merkezli depremin şiddeti başta İstanbul olmak üzere birçok noktada hissedildi. Ekiplerin kısa sürede müdahalesi ile ağır hasarlı binada bulunan vatandaşlar evlerine girmedi ve geceyi sokakta geçirdi. 1999 depremi sonrasında aynı korkuyu tekrar yaşayan Düzce'deki vatandaşlar geceyi sokakta geçirdi. Tam vatandaşların endişesi azalırken bugün sabah saatlerinde hissedilen artçı bir sarsıntı meydana geldi. Sabah 6.57'de meydana gelen depremde Düzce, 4.3 ile sallandı. Depremin 9,52 kilometre derinlikte meydana geldiği belirlendi. AFAD tarafından gelen son dakika haberine göre, Düzce merkezde deprem oldu. Depremin büyüklüğü 4.3 olarak açıklanırken saat 6.57'de yaşanan deprem sonrası son depremler listesi tekrar gündemdeki yerini aldı. Deprem, İstanbul, Bolu ve Sakarya gibi illerde de hissedildi.